Arkadaşlar merhaba. 10 Şubat akşamı yine bir başka videoyla, MEPET videosuyla karşınızdayım. MEPET'in haftalık grafiğini görüyorsunuz. Az önce Klimasan videosu çekerken bahsetmiştim. Günlük taramada karşıma çıkmıştı. 10 günlük basit ortalaması 50 günlük basit ortalamasının üzerine atmış. Ben önce haftalıkta göstermek istedim size. Haftalıkta VTO gördüğünüz gibi ala geçmiş durumda arkadaşlar. Aynı zamanda haftalıkta kayıtlı bir grafiğim var. Onu göstermek istiyorum. Sonra saatlik grafiğe geçeceğim. Haftalıkta burada bir kama var. Gördüğünüz gibi ya da alçalan takoz. Bu alçalan takozu yukarıya kırdı. Ne zaman kırdı? 4 Ocak'ta kırdı. 3.09'da. Şu anda 3.15 kapanış var. Kaybedilen hiçbir şey yok yani kısaca. Hedefi ise kamanın hedefi 4.09 arkadaşlar. Yani yaklaşık yüzde kaç yapıyor? Ben tam hesaplayamadım ama üzerine koya koya da gidebilir. Ben hemen hesaplayayım. 4.09 bölü 3.15, %29'luk bir marj var. Haftalıkta hedef, bu alçalan kamanın hedefi 4.09 arkadaşlar. Hafta kayıt 60 dakikalık kayıtlı grafiğimi göstermek istiyorum. Sarı Kral 2.90'da ala geçmiş. Burada bir ikili dip yapmış. İkili dibi rahatlıkla görebilirsiniz. Bu ikili dipten sonra hisse yükselişe devam ediyor. Saatlik VTO'suna bakacağım. Saatlikte de şu anda ala geçmiş durumda. Alda kısaca bakın VTO, saatlik VTO. Alda burada bir direnç var. 3.27'lerde bakın çok net belli oluyor. Şurası oldukça hani 1, 2, 3 defa çalışıp kıramadığı bir direnç var. Burada da bir ikili dip var. Gördüğünüz gibi. Yani bu ikili dip kaç lira? 2.80 desek. Burada da 3.18 desek 18 kademe, 38 kademe, 3.18, 38, 3.56 falan yapıyor. 3.56 civarına atabilir arkadaşlar saatlikteki hedefi. Ama dediğim gibi şu an saatlik VTO alda. Aynı zamanda bir kama söz konusu haftalıkta.
Bakın bir haftalıkta kama mevcut. Peki stop neresi olur? Burada yine 69 haftalık üstel ortalama çok iyi çalışmış. Stop ettiğinde durmamak lazım. 2.76 stop yeri ama hayli uzak. Daha erken stop olmak istiyorsanız da ben şimdi size günlük bir grafik açacağım. Günlük grafikte de tabii ki mavilim arkadaşlar. Mavilim diyor ki 3.0279 seviyesinin altında bir kapanış yaparsa stop ol. Üzerinde yaparsa mesela şunun gibi tekrar oyuna dön. Bakın burada görüyorsunuz. Çok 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 iyi çalışmış. Burada son derece iyi çalışmış. Burada da iyi çalışmış. Tabii ki yani şimdi burada bir düşen trend var görüyorsunuz. Bu trendi kırmadan girmek çok doğru değil. Dediğim gibi bir haftalık kama var. O kamayı kırmış durumda. Zaten günlükte boğalar hakim. Günlük VTO'suna da bakayım. Günlük VTO'su da aldı arkadaşlar. Her şey olumlu. Böyle söyleyebilirim. Günlük stopumuzu belirttik. Hedefi belirttik. 10 günlük üstel ortalamayı size hemen göstereyim. Bakın 10 günlük üstel ortalama 50 günlük üstel ortalama üzerine atmış durumda. Decision Point Price Momentum osilatör ise yukarıda hala herhangi bir problem yok. Tutulabilir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.